Huzurevine yatirilan yasli bir kadinin yazdigi aci dolu bir mektup. Bu mektup şimdiki hayatimizin gerçeklerini anlatiyor. seksen iki yaşındayım. dört çocuk, on bir torun, iki büyük torun sahibiyim. Şimdi ise on iki metrekarelik bir odada yalniz basimayim. Artik bir evim, hatta sevdiklerim bile yok. Etrafimda sadece odamı toplayan, yemek yapan, yatağımı havalandiran, tansiyonumu kontrol eden vazifeli insanlar var. Torunlarimin kahkahaları yok artik. Büyümelerini, sarilip öpmelerini, didişip kavga etmelerini izleyemiyorum. Baziları on beş günde bir, baziları üç dört ayda bir beni görmeye geliyor. Baziları ise hiç gelmiyor. Oysa ben onları bir gün görmesem bile çok özlüyorum. Artik nugget, sahanda yumurta, etli börek yapamiyorum. Tek bir eğlencem var, bulmaca çözmek. İşte bununla biraz vakit geçiriyorum. Ne kadar ömrüm kaldi bilmiyorum ama bu yalnizliğa alişmam lazim. Elimden geldiğince benden daha kötü durumda olanlara yardim ediyorum. Sik sik ölenler oluyor. Çok üzülüyorum. Çünkü bir gün siranin bana da gelecegini biliyorum. Yalnizken ailemin resimlerine ve evden getirdiğim bazi esyalara bakip anileri tazeliyorum. Bana ait olan tek şey işte bu hatiralar. En çok da ölürken yanimda kimsenin olmayacagi, son kez evlatlarimin yùzünü göremeyecek olmak beni üzüyor. Umarim gelecek nesiller ailelerinin kiymetini bilir ve anne babalarina onlari yetiştirmek için verdikleri emeğin, harcadiklari zamanin karşiliğini fazlasiyla verirler. Anne babanizi çok sevin ve saygı, anlayiş gösterin. Çünkü anne babanin yedeği yok. Her yaşli insanin bir anne ve baba olduğunu unutmayin. Hepimiz birer anne ve baba adayıyız. Değerlerini bilelim.